Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 28 Temmuz 2020 günlerden salı, saatlerimiz 16.53'ü gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün dilerim. Arkadaşlar bugün Kocaeli at yarışlarında biraz geç kaldım. Geç kalmamın bir sebebi var arkadaşlar. Kocaeli at yarışları tahminlerimi geç vermemin sebebi elektrik kesintisi oldu. Büyük bir trafo patlaması olmuş. Hatta bize uzak bir yer ama demek etki ediyor. Yani 2 kilometre ileride bir yerde olmuş. Ama bütün bölgemizde 6-7 saat gibi bir zaman elektrik kesintisi oldu. Yine bilgisayarımı açamadığım için tahminlerimi veremedim. Bu konuda da bütün arkadaşlarımdan özür dilerim sevgili yarışseverler. Bugün biliyorsunuz gündüz programı Ankara'da koşulacak 10 koşuluk programla başlıyordu. Yine Kocaeli'de 10 koşuluk bir program var. Ben ikinci altılı ganyan analizlerimle karşınızdayım sevgili yarışseverler. Kocaeli'de ikinci altılı ganyan programın 5. koşusuyla başlayacak. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 14 yarışı altılı ganyanın ilk ayağı. Esasen bu rakiplerinden çok üstün gördüğüm bir safkan var. Sayın Mehmet Arslan'a ait bir numaralı Aliço isimli safkan. Bugün hiç yarış kazanmamış aprantisi Cemal Paso idaresinde piste çıkacak. Bence kendisi için büyük bir şans. Safkan'ın tek dezavantajı uzun zamandır koşmaması ama kalite olarak bu gruptan çok üstün bir safkan, bir Victoria Gallop temsilcisi, bir Kaneko torunu, bir numara Aliço bu rakiplerinden bir hatta iki adım önde görünüyor bugün bende. Bugün benim birinci şans safkanım olacak yine 6 numara Mr. Policeman. Safkan da her pistte güzel koşabiliyor. Çimde, sentetikte, kumda her pistte etkili koşan 6 numara Mr. Policeman da bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. 1 numara Aliço'ya ilk rakip olacak isimdir. Bu iki safkanın dışına çıkması durumunda yine beğenimi kazanan bir isim Bosporus temsilcisi Lionheart torunu 3 numaralı Burning Rose. Bugün Nevzat Avcı idaresinde ciddi, birinciliğin ciddi adaylarından arkadaşlar. Bu safkan da ilk 3 safkan içerisinde bugün değerlendirilmeli. Yine 7 numara Kaan Ege. Bu safkan son yarışını çimde kazandı. Bugün Mertcan Çelik idaresinde ilk kabakum sınavı olacak. Ben bugün 7 numara Kaan Ege'yi de kuponlarda bulundurmanızdan yanayım. Yani burayı 1-6-3-7 şeklinde değerlendirebilirsiniz. Sürpriz arayan arkadaşlarıma yine Aprova temsilcisi Royal Abjar torunu 2 numaralı Ecrin Sultan ve 10 numaralı Sepulveda isimli safkanda bu koşunun bomba ismi olarak yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve programın 6. Altılı Ganyan'ın 2. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Burada da özellikle son yarışında sizlere 35 lira civarı ganyanla vermiştim. Odinan temsilcisi Bamka 3 torunu Sayın Enis Badışoğlu'na ait 8 numara Fort'ta Tek. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak Umut Varlık İdaresi'nde. Yine bu safkana ilk rakip olarak da yine Kayızbert temsilcisi, özellikle Okan Gökçe arkadaşımızın idaresinde çıkacak olan Okan Gökçe arkadaşımız daha önce bu safkana defalarca binmişti. 7 numaralı Çelik Mavi benim tuttuğum safkanlar içerisinde arkadaşlar. Safkanın form durumunu çok beğeniyorum. Orijinini, pedigrisini çok beğeniyorum. Bugün ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 5 numaralı Şif Nefesi. Tayland'da çok istikrarlı başlamıştı. Daha sonra bozuldu. Ama son yarışlarında bir yeşil ışık yaktı. Özellikle anne tarafı beyaz martıya dayanıyor. Joker temsilcisi 5 numara Şif Nefesi de bugün benim 3. şans vereceğim safkan olacak. Yine 4 numaralı Canım Babam. Safkan da gayet formda bir isim. Bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor. Ekürüsü de çok formda. 13 numaralı Öz Bilgin'le ekürü olarak start alıyor. Bugün 62 kilo sikletine rağmen ben 4 numaralı Canım Babam isimli safkanı bu yarışta yine sizlere 4. şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 2 numaralı Atik Atik. Arkadaşlar burada yine kuponlarda bulunması gereken bir diğer safkan ve sürpriz olarak da 9 numaralı Elmas'ın Kızı isimli safkan bu tip gruplarda, bu tip mesafelerde etkili olacak safkandır. Ve Altılı Ganyan'ın 3. ayağı programın 7. koşusu olan 3 yaşlı İngilizlerin 1900 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 yarışına geçiyorum. Arkadaşlar son koştuğu yarışta gerçekten çok etkili bir yarış çıkaran, gerçekten çok beğenimi kazanan bir isim var burada. <coughs> Sayın <coughs> Didem Artık Tutuşer'e ait Kaptan Rio temsilcisi 2 numaralı Eyvah Mehmet isimli safkan bugün benim birinci şans vereceğim isim olacak. Yine 3 numaralı Lambuka grubun kaliteli safkanlarından, özellikle bugün Selim Kaya idaresinde piste çıkacak güzel pedigrili safkan bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine 6 numara Jimmy Jip benim takibimdeki bir isim. Bugün son yarışın tekrarlaması durumunda bu gruba diş geçirebilecek kapasitede görüyorum. Bugün de burayı 2, 3 ve 6 şeklinde kapalı tutuyorum. 3 safkanla değerlendiriyorum sevgili yarışseverler diyerek ben Altılı Ganyan'ın 4. ayağına geçiyorum. Altılı Ganyan'ın 4. ayağı 4 yukarı yaşlı Arapların 1400 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 5 yarışı. Arkadaşlar burada da yine bu gruptan üstün gördüğüm bir isim, son yarışların çimde de kazanmış olsa Sayın Mehmet Emin Alak Ait Kaizbert Uzluca kızı orijiniyle de gerçekten çok güzel paralar, çok güzel ikramiyeler kazandı. Çok başarılı yarışlar yaptı. 1 numara Afrika Ander Selim Kaya idaresinde piste çıkacak. Bugün birinciliğin güçlü adaylarından özellikle mesafesinde koşuyor. Bugün 61,5 kilo sikletine rağmen yarışı kazanmasını bekliyorum. Bu safkanın kurt koşması durumunda yine son yarışları oldukça formda olan Sayın Serdar Özçolak'a ait özellikle anne kanattı Vardar'a dayanıyor. Vardar'ın torunu olan 2 numaralı Sonoğul da bugün dikkat edilmesi gereken isim arkadaşlar. Mazlum Pirdemir idaresinde piste çıkacak. Bugün benim ikinci şanslı safkanım olacak. Yine sürpriz beklediğim bir safkan var. Özellikle mesafelerde etkili koşuyor. Güntay Hürşan orijiniyle anne tarafından Kancansa'nın da kanını taşıyan bugün Tolga Yıldız idaresinde piste çıkacak Sayın Tevfik Oran'a ait 6 numara Tekfor Tevfik isimli safkan da benim bu yarışta sizlere önereceğim bomba safkandır sevgili yarışseverler. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağına geçiyorum. 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar bu ayağın analizine geçmeden önce hepinizden bir ricam var. Facebook grubumuzda Pirocan Turgay arkadaşımız yönetici ve bütün tahminleri o veriyor. Ardı ardına iki altılıyı da buldu. Bir 102 bin lirayı, bir 47 bin lirayı, 42 bin lirayı buldu. Bir arkadaşımız yine 42 bin lira bulduğu zaman hakkını yollamış ama 102 bin lira bulan arkadaşımız bunu engellemiş. Bu arkadaşımız aynı zamanda müzisyen, müzik yapıyor. Çok güzel parçaları var. Özellikle Canım Sevdiğim diye bir parçası var. Ben bu arkadaşımızın özellikle 1000 aboneye kadar sizlerden destek almasını istiyorum. Eğer bana değer veriyorsanız, beni seviyorsanız Turgay arkadaşımıza, Pirocan Turgay arkadaşımıza destek olun. Burada çıkacak yazıya tıklayarak Turgay arkadaşımızın kanalına geçiş yapabilir ve kanalına abone olabilirsiniz. Aynı zamanda videonun sonunda burada çıkacak logoya tıklarsanız Turgay arkadaşımızın kanalına da abone olabilirsiniz. Ve Altıgan'ın 5. ayağı. 3 yaşlı Arapların 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışı. Arkadaşlar burada bu gruptan çok üstün gördüğüm bir safkan var. Özellikle son iki yarışında çok beğendiğim Sayın Sevilay Tan Yiğit'e ait Bilgin Has Hatun orijini ile şövalyenin de kanını taşıyan 4 numaralı İncili Zehra isimli safkanı ben yarışsever arkadaşlarıma bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın son ayağı. 4 yukarı yaşlı İngilizlerin 1400 mesafe kum pistte koşulacak handikap 15 dişlere mahsus yarışıyla kapanacak. Burada da 9 numara Rio Blende gerçekten çok etkili yarışlar koşmaya başladı. Özellikle son iki yarışında beğenimi kazandı. Süper Strand'tayı 9 numara Rio Blende bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine kaliteli bir safkan, Mali temsilcisi 12 numaralı Ateş Geçirmez. Bugün Murat Gündüzeli idaresinde benim ikinci şanslı safkanım olacak.
Evet, yine 13 numaralı Tinemis takibindeki bir isim. Çok güzel pedigrisi olmasına rağmen bir türlü koşamıyor ama bir Kaya Bey torunu, bir Yavuz Kaya temsilcisi olduğu unutulmamalı. 13 numaralı Tinemis'in de bu 3 safkan dışına çıkarsa yine 5 numaralı Miss Balkan mesafesinde koşuyor olup bugün bu rakiplerini geçebilecek güç ve kapasiteye sahip olduğu unutulmamalı. Yine 7 numaralı Fearless Girl, Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak safkan da bir El Corredor temsilcisi. Bu safkan da dikkat diyerek sürprize veriyorum. Yine 1 numaralı Alessandra ve 2 numaralı Adios isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Arkadaşlar özellikle videolarıma beğeni atmanızı, kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek vermenizi istiyorum. Özellikle beğenileri unutmayın, yorum yapmayı unutmayın ve videolarımızı bir arkadaşınıza izletmeyi, kanalımıza abone yapmayı unutmayın. Ben bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepinize ailenizle birlikte sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.